En iyi Mortis benim. En iyi Mortis benim. Ben en iyi Mortis'im. Ben. Ne diyorsun lan? Burada ben varım. Acaba kim varmış burada? Tabii ki de Rockabilly Mortis daha iyi. Ha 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 ha. Ne gülüyorsun lan bez bebek? Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl Stars oynuyoruz. Bunların kavgasını dinledikten sonra oynayacağız. Bence en güzel serseri Mortis. Evet. Hemen başlayalım. Bu. Evet. Bu arada bu Alpa. Nulls Brawl Alpa abi. Bayağı iyi bir şey. Ben bu haritayı seviyor muydum hacı? Yani seviyordum galiba. Dın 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 dın. Ya ne gülüyorsun lan? Ne kızıyorsun? Ne kızıyorsun? Al al. He, ne yaptın? Allah Bismillah Allahu Ekber. Oha, değdi mi? Değmemiş. Oha oha, dur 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 Mortis, ne yaptın be? Oo güzel. Ya abi ama çok kasıyor. Al al. Tamam abi ya, sakin ol. Ben yanlış aksesuarı seçtim. Ya hayır ya. Sakın. Heh, tamam. Ne? Ha, tamam. Rockabilly Mortis, Serseri Mortis, normal Mortis, şık Mortis. Rockabilly Mortis, Serseri Mortis, altın Mortis, gümüş Mortis. Gümüş, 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 gümüş. Serseri Mortis, altın Mortis, serseri Mortis, altın Mortis, serseri. Ece senin ben tamamını.
Gidiş, gidiş, dönüş, gidiş, dönüş, pompalı tüfekle gel beni dönüş. Şimdi Mortis genimle havaya uçacağım. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Al. Al şunu. Ye şunu. Ye şunu. Abi, kral, kral. İşte Frank'lerin sorunu. Aa, gel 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 gel. Gel. O Barley'i biriniz kesebilir mi? O Barley'i ben keseceğim ki. Allah. Ya Crow bak. Crow var. Ya bir git lan. Ya abi ya bu Crow'lar sinir etmek için var ha. Bok gibi oyuncu ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe Allah'ım ya. Bok gibi oyuncusun lan, ne geliyorsun? Ne geliyorsun lan? Gel lan buraya. Oha Korona Raf abi bak. Senin ben kafatası deresine. Senin ben kafatası derene. Ha Babi oyunda. Ha Babi oyundasın sen. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Ama artık gel be. Kalbim kırıldı. Kırıldı. Senin ben kalbini senin ben kalbini senin ben kalbini senin ben kalbini Kalbi yok ha ki. Ne? Aynı mı yapmışız ismimizi? Ha, Rezeme 64.
Kalbim kırıldı. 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 Kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim çok kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Ya var ya keserdim. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Lan. Öküz. Ya. Hayra. Çok zekisin ya. Çok zekisin maşallah ya. Gel. Gel. Yok atamadı. Kendi kalesine gol at. Kendi kalesine gol attı ya. Geri zekalı. Bakalım 35 rütbe yapabileceğiz mi? Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim çok ağır. Kırıldı. Oha! Ömer F adamsın lan. Adamın dibisin be.
Yalnız şu şekle bak be. Donu aşağısına inmiş be. Ya ben böyle bir Jack'i görmedim. Sizin ben yapacağınız Jack'i. Kalbim kayıldı. Deadpool'u kestim. Sen geri zekalısın. Adını bile yanlış yazmışsın. Mal geri zekalı. Azerbaycan pas versene. Bu arada milli kültür olarak demiyorum. Adama diyorum. Çünkü bir geri zekalı. Mal gibi gol de yiyeceğiz. Sıkıntılı. Sıkıntılı. Sen sıkıntılısın belli ya. Var ya of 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 of. Ağla bebeğim. Ebeni. Oo güzel Azerbaycan. Oynuyorsun kardeş. Çok iyi be. Yalnız 1666 kişi. Abi kanalıma bu arada abone olmayı unutmayın. Trendlere çıkacakmışız diyormuş. Düşünsenize trende çıkıyormuşuz. Al bakayım baba. Hadi! Şekle şekil yaparlar. Lan kodelendi. Adamsın lan. Ya gel lan buraya taklacı seni. Hop. Adamsın ama. Bu arada kodelendi adam, biz çöpüz. Biz bir boka yaramıyoruz. Abi eğlenceli bir şey yapmaya çalışıyorum. Küfrediyorum ya. Gel. Kalbim kırıldı. Tamam tamam tamam. Cam bastım. Tamam ben gider. Ya abi ne yapıyorsun ya?
O çok iyi. Kodelandi çok iyi oynuyor. Şöyle yapma. Troll pas. Bir de saniyesi var tövbe ya. Ya. Yuh. Kes onu. Hadi bakalım, demek takalım. Arabaya bindik. Lan telif yiyeceğiz. İnç telif yemeyiz. Hop. <coughs> Sıçtık ya videonun ağzına. Videonun ağzına direkt sıçtık abi ya. Biz böyle bir şey görmedim ben ya. Sıçtık videonun ağzına, bir de hala topu sürüyoruz. Oğlum 2 saattir televizyonda Pınar'la büyüttüm diyor lan. Şimdi reklamla vermeyelim, kötüdür mötüdür. Bok yeriz. Ay geri zekalı mal. Koşun. Geri zekalı Pem 2 saattir ne yapıyordu lan? Ya mal.
Deneme 1 2 3 yaptım ama olmadı. 15 saniye kaldı. Video da burada bitsin. Kim kazanır bilmiyorum. Ya! Lan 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 283 can. Dur. Pas pas. Adam değilsin. Ha yedik tamam. Kurtardım. Lan. Al. Oo, fake'e bak be. Ve 21 rütbe. Klanıma katılmayı unutmayın. <laughs> Şöyle klan açtım kendime. Dur bir dakika dur. Abi kulüp oluşturuyorum. Ya da diğer videoda oluşturuyorum. Kaderlendim. Böyle sahip olduğum ID 8JOCLPGO arkadaş ekleyebilirsiniz. Şöyle sizle sohbet ederiz, bir şeyler yaparız. Hepinizi çok seviyorum. Hatta Brawl Pass'i etkinleştirelim. Hatta şu kutuları açalım. 10 büyük kutu varmış. Bir sonraki videoda Jackie 35 rütbe yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada Jackie size selam göndermek istiyormuş.
Selamun aleyküm abi. Görüşürüz.
Evet. Ne biçim ne boktan bir sesle gönderdi bilmiyorum yani. Bu arada bu ne lan? Üstündeki kırmızı şeye baksana. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.